Sizlerle beraber Brookhaven'da hikaye yapacağız. Burada biraz sonra yağmur yağdı. Şimdi baba, hadi o zaman hikayemize başlayalım.
Hadi başlayalım.
Attan <laughs> Attan mı okula gideceğiz?
Attan inerek mi başlıyoruz ki? Ama atım çok güzeldi ya. Atla mı gitmiyor muyuz? Atları bırakıyor muyuz?
Evet, okula gideceğiz çünkü.
İyi, bıraktım atı.
Tamam, başlıyoruz hadi. Benim arabam bu. Ya Mert hadi.
Bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Benim ekranıma bir şey oldu şimdi, nasıl? Sen şey yapıyorsun ya. Böyle küçültüyorsun.
Yapayım mı?
Ha.
<laughs> Arkadaşlar babam uzun zamandır oynamadı. Şuradan böyle böyle.
Ben bu oyunu zaten ilk kez oynuyorum.
Evet, ilk kez oynuyor. Yani birkaç defa girmişti ben göstereyim. 3, 2, 1 başlıyorken. Ya Mert hadi gel, okula gitmemiz gerekiyor. Geç kaldık ya senin yüzünden.
Tamam, geldim. Ben arkada oturacağım havalı olmak için.
Ya Allah'ım ya Rabbim, çıldırtacak beni ya.
Sür bakalım şoför. Çok konuşma.
Ya Mert. Şoför diyor bana ya.
Okul nerede?
Gidiyoruz işte okula. Ben de uzun zamandır okula gelmiyorum. <laughs> Burası.
Bura okul mu? Aa, okulmuş. Evet. İniyor muyuz?
Evet.
Hop.
Hoppa. Arabamı şöyle kilitleyeyim. Kilitleyeyim. Çıkırt çıkırt çıkırt.
Aa, buradan bak öğrenci ya da öğretmen seçebiliyoruz. Sen ne seçtin, öğrenci mi?
Hı. Ya da ben bir ara öğretmen olacağım.
Ben,
Çünkü o kadar çalışıyor.
tamam, ben şimdi ne olayım? Öğretmen mi öğrenci mi olayım?
Öğrenci öğrenci.
Nerede bu?
Şuradan.
Tamam, artık öğrenciyiz peki.
Ah, dolap almam gerek ben kendime. Sen de al bence dolap Mert.
Mavi renklerden alayım bir tane. Tamam, ne yapıyorum dolabımda?
Wow. İçinden kitap al.
Kitap aldım.
Hı. Hadi hadi okula. Ne dersimiz vardır, ben şuradan bakayım hemen. Çıkır çıkır çıkır.
Türkçe mi?
Bakayım. Evet. Türkçe nerede ki?
Bilmem.
Bir bakalım. Bura nere? He.
O auditorium burası. O zaman ben şurada bir şarkı söyleyeyim. Olmadı sana.
Ama teneffüs zaten şu an biz gideceğiz okula.
Bu neymiş? Bak burada da bir şeye tıklayınca bir şeyler olacak herhalde ama ne acaba?
Aa, arkadaşlarımız galiba bir şeyler düşürüyor. Evet.
Asya'cığım şey ben sahnedeyim, sen oturdun beni mi izliyorsun? O zaman şöyle ne yapayım? La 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 la.
Zil çalacak ya. Hadi.
Evet Asya. Şimdi nereye gidiyoruz? Çok güzelmiş. Şurayı bir gezdir bizi bu okul o zaman sen.
Tamam gezdireyim. Öğretmenden bir izin ver. Öğretmenim. Öğretmenim tamam biz geleceğiz. Biraz bekleyin, okul gezeceğiz.
Öğretmen nerede ya?
Öğretmen arkada. Öğretmeni görür müsünüz siz?
Görünmez adam mı öğretmen?
Yok, öğretmen şu anda tuvalette. Ses geliyor.
Tamam hadi devam edelim.
Burası
Burası neymiş? Tepesine yazıyor. Ofis.
müdür odası.
Evet.
Müdürümüz yokken <laughs>
Birini öğretmenleri kızdırırsan buraya çağırıyorlar. Bu sandalyeye oturuyorsun. Ama ben yapmadım. Ama ben suçsuzum diyorsun.
<laughs> şuradan ben biraz bakayım.
Tamam devam edelim.
<laughs>
Devam edelim.
Hemen şöyle bakalım bakalım. Burada dolaplar falan var.
Tamam bunu göstermiştik. Dolabın kapağı açık kalmış ya. Nasıl kapatır?
Matematik yeri galiba bu.
Dolabımı kapatamıyorum. Neredesin? Heh.
Burası matematik yeri galiba.
Matematik sınıfı. Tamam. Senin en sevdiğin sınıf değil mi bu?
Bizim de. Evet.
Evet, tamam.
Böyle işte bir sınıf. Bence gezdirmeye gerek yok. Zaten üstünde yazıyor arkadaşlar, akıllı. Şurada İngilizce.
Bu bak burası İngilizce sınıfı. Tamam aynısı.
Bizim zaten biraz sonra İngilizce var mı? Sen yanlış gördün.
Gel tam senlik burası. Jimnastik salonuymuş burası.
Ay ya.
Yok neymiş? Ne yazıyordu orada? Gym, spor. Evet, spor yeri. Aa nereden buldun onu?
Şuradan alıyorsun.
Nereden?
Burada tıkla bak buna. <laughs> Atamadım.
Bende kitap var diye almıyor galiba. Bak ben tıklıyorum.
Hayır, kitabı kapat. Böyle al.
Ha tamam fırlatma nasıl?
Tıklıyorsun yani. Arkadaşlar ben tamam.
Aa basket atıyordum tamam. Tamam devam edelim.
Tamam böyle işte, ben topu da kapatayım, biraz sonra beden eğitimde var.
Güzelmiş yani. Burası neymiş? Evet buraya girmiştik. O zaman şu merdivenlerden yukarıya çıkacağız. Neredesin?
Geliyorum.
Ha, kamera görüntüsünden çıkmayın.
Burada müzik yeri var galiba. Ben size bir tane şarkı çalayım.
Hadi çal bakalım. Sen de mi sesini kıstın oyunun? Hiç ses gelmiyor. Ben benimkini kısıyorum ki çok gürültü oluyor ya sonra videoda sesimiz çıkmıyor ondan dolayı ama sen çalabilirsin. Peki ben bunu çalsam ne oluyor?
Çalıyorum.
Çalamıyorum. Heh.
Heh, sen çal şimdi.
Tamam nasıl çalınıyor? Sesi açayım biraz.
Sen açma.
Aman top daha güzeldi. Devam edelim. Burası neymiş? Çalışma alanı, study area.
Evet, çalışma burası. Şurada resim sınıfımız var. Üçüncü ders burası. Bu arada babacığım. Ay, babacığım diyorum. Mert.
Bu neymiş? Erase. Aa, buradan resim çizebiliyoruz.
Evet.
Ben o zaman yazıyorum Asya oyunda diye. Asya oyunda. Abone olmayı unutmayın. Oldu mu şimdi? Nasıl kapatacağız bunu Asya? Asya, ben <laughs> farkında mısın?
<laughs>
Dinliyor musun beni?
Kalkıyorsun, zıpla.
Yazdıklarım boşa gitti.
Evet.
Ben burada Asya oyunda yazmaya devam eder zannetmiştim.
<laughs>
Neyse hadi devam edelim. Başka ne kaldı? Bak burası erkekler, burası kızlar.
Gel. <laughs> Gelme.
Ya ben de geleyim, ne alacak, nasılsa kimse yok şu anda. Nereye saklandı kız?
<laughs>
<laughs> Ya Asya ya.
Gelme.
Saçmalama, tuvaletteyim desene girmezdim.
<laughs>
Hayret bir şey ya.
Burası kantin. <laughs>
Kantin bunlar da alınabiliyordur herhalde.
Aşağıda arkadaş geldi galiba. Neyse. Aa, biz derse geç kalacağız, koş.
Sen neredesin?
Derse geç kalacağız, hadi.
Hadi. O zaman
Derse.
aa, biri daha geldi.
Evet. Nerede? Hani?
Bak önünde koşuyor.
Polis amca, polis amca.
Dur bakalım, teslim ol.
<laughs>
Aa yok, dışarı çıktı.
Ben beden eğitimindeyim. Ben beden eğitimindeyim.
Tamam Asya, neredesin?
Evet arkadaş.